Ne yapıyorsun?
Hayır.
Slime desene.
Süleyman.
<laughs> Mert Celal slime'a Süleyman diyor. Slime.
Süleyman.
Ne?
Süleyman.
<laughs> Süleyman değil, slime.
Süleyman. Süleyman.
<laughs> Süleyman. Hayır, Süleyman değil, slime.
Süleyman.
Yok oğlum.
Süleyman.
Aa.
Süleyman.
Neden de peki? Peki neden de?
Süleyman.
Tamam, anladım, Süleyman. Tamam Süleyman.
Süleyman.
Mert Celal tırnaklarını say bakayım.
Bir tırnak, iki tırnak, üç tırnak, üç tırnak.
Kaç tırnak oldu? Gel. Mert Celal neredeymiş? Seni yakalayacağım. Mert Celal kaçtı. Nereye gidiyorsun sen? Balkona. Yavaş yavaş annem.
Acıtıyor.
Mert Celal beni bıraktı. Eyvah. Yakaladım seni. Yavaş annem yavaş. Kaçamazsın. Mert Celal beni yakalayamaz. Bu sefer sen beni yakala. Hayır, bu sefer sen beni yakala. Hayır, ben seni yakalamayacağım. Sen geleceksin. Ben saklanıyorum, Mert Celal gelsin. Eyvah, Mert Celal geldi. Yakalayamazsın beni. Yakalayamazsın. Hayır. Mert Celal beni yakalayamadı. Mert Celal. Slime de bakayım. <laughs> Seni yakalayacağım, seni yakalayacağım. Kaçma Mert Celal. Mert Celal. Sen benden kaçacağını mı sandın? Hayır, dur burada. Hayır, gelemezsin. Hayır, sen balkonda kalacaksın.
No.
Ya bana ne? Hayır.
Yeah.
Hayır. Ama ben seni yakalayamıyorum ki. Çok hızlı kaçıyorsun. <laughs> Yine kaçtı Mert Celal. Yine kaçtı Mert Celal. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana bir bak.
Disibon.
Hoşça kal diyeceğim peki arkadaşlarına.
Osaka.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Disibon.
Yok, te- televizyon yok ki orada.